Diyorum ki H2O'yu elektroliz etmek demek H2 ve O2'ye ayırmak demektir. Nasıl denkleştirirsiniz bunu? Bunun başına 1 bölü 2 koyarsanız denk olur mu? Evet olur. Sonra diyor ki elektroliz edildikten sonra diyor elde edilen oksijen diyor bir miktar oksijen elde edeceğiz. Ondan sonra diyor şununla yak diyor. Yani ne diyor sorunun devamında? C2H5OH yani etil alkol muhtemelen. Arkadaşlar oksijeni yakıyorum. Ne açığa çıkar Tuğba? CO2 ve H2O. Bunu da denkleştirelim de hazır olsun isterseniz. 1, 2, iyi dikkat et. 5, bir daha 6. O zaman bunun başına 3 koyacağım. 2 kere 2, 4. 3 daha 7. Bir tanesi burada. 6. O zaman 3. Gördük mü? Bunları hazırlayalım. Şimdi hazırlamış olalım. Buradan çıkan oksijeni alıp bunun başlangıcına koyacağım. Doğru mu? Sonra diyor ki kaç gram oluşur demiş arkadaşlar. Kaç gram sıvısı yakılır demiş. Özür diliyorum. Yanma sonucunda kaç mol karbondioksit oluşur? Yani işlem geri kalanı çok kolay. Yani önce bak yavaş yavaş ne yaptım bir de anlatıyorum. Elektroliz bu demektir. Sonra buradan çıkan alıp oksijeni yakmak da bu demektir şeklinde söylemiş oldum. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar tam verim demek ne demek? Yani bu 108'in hepsini parçala demektir. Yani geriye bir şey kalmasın demektir. 108 gram arkadaşlar bende su varsa 1'e yarımsa 108'e kaç gram oksijen oluşur? Evet, kaç gram oluşur? 54 demiyorsunuz değil mi? Gramla böyle orantı yapabiliyor muyduk? Hayır. Mole çevirmem lazım. Doğru mu? Peki bunu nasıl mole çeviririm ben, bilen var mı? 1 mol kaç gram 1 mol?
18.
18 gramsa bende 108 gram varmış. 108 gram acaba kaç moldür? Arkadaşlar buradan 6 mol arkadaşlar ben de H2O'nun olduğunu anlıyorum. Yanlış yapmak değil mi? 60, 48. Evet. Şimdi buraya iyi bakmanızı istiyorum. Bundan 6 mol harcarsanız bundan kaç mol oluşur? 1'e yarım oluşuyormuş. Soru söylüyor bunu. 6'ya kaç oluşur? 3 mol O2 oluşacaktır diyorum. Burayı anlamayan var mı? Peki soruda diyor ki oluşan O2'yi al buraya koy diyor arkadaşım. Soru söylüyor bunu. Bunu alıyorum arkadaşlar, bu 3 molü hop buraya koyuyorum. 0 virgül, pardon 0 virgül nereden geldi?
3 mol oksijen harcayabilmek için orantı 3'e 1 değil miydi? 3 mol harcayabilmek için bundan 1 mol harcaman gerekir. Karbondioksit de soruyor, onu da bulalım. 1'e 2 miymiş? 1'e o zaman 2 mol karbondioksit oluşur. Sorunun son dokunuşu arkadaşlar. Diyor ki kaç gram yakılır diyor etil alkolden diyor. Yani biz 1 mol bulduk ya. 1 molü grama çevir diyor. 1 mol arkadaşlar C2H5OH kaç gram? Arkadaşlar kaç gramdır? Onu nasıl buluyoruz? Anlamayan, burayı bilmeyen var mı nasıl bulduğumuzu? 2 tane karbon 24. 5, bir de burada 6. 6 tane hidrojen 6. Bir tane oksijen 16. Toplam kaç yaptı? 46 gram. Demek ki ben etil alkol kullanmışım yakmak için. B şıkkında da diyor ki yanma sonucunda kaç mol karbondioksit oluşur diyor. Ben de arkadaşlar 2 mol karbondioksit oluşmuştu. 1 mol karbondioksitin benim kaç gram? 44 gramsa 2 mol karbondioksitim olmuş. 44 nereden buldum bilen var mı? Nereden buldu 44'ü? Değil mi?
Kaç mol diye soruyor.
Evet, kaç mol diyormuş, özür diliyorum. O zaman cevabımız direkt 2 mol. Kütlesini de bulalım biz. 88 gram, eğer gram sormuş olsaydı bu şekilde cevabı bulmuş.